Keloğlan ağzından ateşler çıkaran koca ejderhayı yenmiş. Sözünü tutup ejderhayı yenince padişah da kızını Keloğlan'a vermeyi kabul etmiş. Bütün halk düğün için toplanmış. 40 gün 40 gece yemişler, içmişler, eğlenmişler. Sonra da Keloğlan'la prenses sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Bu masal da böyle bitmiş.
Hı hı, çok beğendim.
Peki şimdi ne yapacağız?
Gözlerimizi kapatıp uyuyacağız.
Hadi bakalım. İyi geceler tatlım.
Uyudu bile.
Çok zor bir gün geçirdi.
Evet. Hadi şimdi şu yarana bakalım.
Gerek yok.
Zehra.
Gerçekten büyütülecek bir şey değil.
En azından temizlemekte fayda var. Hadi. Şişmiş. Çok acımıştır. Nasıl dayandın?
Ben seni telaşlandırmak istemedim.
Keşke söyleseydin.
İyiyim ben.
Biz yine de temizleyelim. Sıcak suyumuz var. Bir de temiz bir bez bulursak. Ben mümkün olduğunca canını acıtmamaya çalışacağım ama canın yanarsa söyle.
Hı hı.